Şanlıurfa, şanlı şehir, bereketli topraklarıyla on binlerce yıldır insanlığı doyuran bu kadim şehir, aynı bereketli topraklar üstünde sayısız dönüm noktasına tanıklık etmişken, bu toprakların altında on iki bin yıllık bir tarihi de muhafaza etmiştir. Göbekli Tepe ve Karahan Tepe gibi iki farklı tarihi noktanın bulunmasıyla birlikte bütün dünyanın gözlerini üzerine çeken bu kadim şehrimiz on bir Nisan bin dokuz yüz yirmi tarihinde düşman işgalinden yine alnının akıyla çıkmayı başarmıştı. Evet, bugün on bir Nisan, şanlı şehrimizin kurtuluşunun yüz ikinci yıl dönümü. Zaten en başında hasta adam diye isimlendirdikleri Osmanlı'yı Birinci Dünya Savaşı'ndan sonra bölüp karış karış işgal eden emperyalist devletlerin bilmedikleri çok şey vardı. Varından, kültürden sanata, sanattan gastronomiye birçok alanda birçok güneş yetiştirmiş şanlı memleketimiz Eyüp'ün sabrına ve İbrahim'in mucizelerine dar sokaklarında tanık olmuştur. On binlerce yılın yorgun sırlarını Göbekli Tepe'de gizleyip Nemrut despotuna karşı koyan İbrahim'i yetiştirmiştir. İşte işgalci devletlerin bilmedikleri şey buydu. İşgal günlerinde Mahmut Nedim Paşa konağında buluşan Urfa'nın gözü pek on iki evladı doğup büyüdükleri, yaşadıkları ve yine toprağına karışmak istedikleri memleketlerini ne pahasına olursa olsun koruyacaklarına yemin ettiler. Ve başardılar. Y S D Koleji olarak ülkemizin Kurtuluş Savaşı'na da ilham olmuş bu şanlı direnişte göğsünü siper eden bütün kahramanlarımızı saygı ve minnetle anıyoruz.